Herkese merhabalar. Bugün çiğ köfte yiyeceğim. Çiğ köfte. Çiğ köfte. İşte ben bu ketçapı yemeyeceğim. Çünkü sevmiyorum ketçap. İnşallah limonludur bu. Limonlu çok seviyorum. Ay, suyu akıyor bu limonun. Hmm. Güzel. Mük. Ben beğendim. Bence güzel. Bence beğendim. Hmm. Hmm. Fena değil. Anne limon gelsin. Anne oraya da attı. Limon savaşı. Kimi? Bakın yüzüm ekşimiyor. Böyle yapmak var. Tamam, hiçbir şey yapmayacağım. Minnacık mı? Bu kadar hepsini yiyebilir miyim ben acaba? Ben su getireceğim. Arkadaşlar annem vermedi, o yüzden en iyi kankam geliyor. Gel. Sağ ol. Suyumuzu da içelim. Güzel. Hayatınızda çiğ köfte yiyen var mı? Ben birim. Bir kere yedim. İki olabilir. Bilmiyorum. Üç. Limonu unutma. Aslında çok ekşi olmalıydı ya. Ah, hiç ekşi değil. Burnum kaşındı da. Hmm.
Bazılarının gülünce buralarında öyle içeri girme oluyor. Bakın. Benim var mı lan? Benim de şuralarda var. Bak bak. Delikler bak şöyle. Böyle içeriye girmeler oluyor. Benim var gülünce. Her zaman gülmek istiyorum çünkü. Neyse videomuz bu kadardı. Abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi bye.